Evet, hatta yine bir misafirimiz var. Alo, hoş geldiniz efendim.
Alo.
Ee, İstanbul'dan izleyicimiz. Buyurun efendim, alalım sorunuzu.
Alo, merhabalar hocam. Ben şey
Buyurun. Buyurun efendim.
ha, dinimizde şey baskının yeri neresi? Din baskısı. Bir de resim çizmek günah mı diyecektim. Hani dinimizde yeri var mı?
Siz resimle mi uğraşıyorsunuz?
Resim çizmenin.
Resim mi yapıyorsunuz?
Resim yapıyorum hocam. Ben biraz zihinsel engelliyim. Rahatlıyorum öyle hocam.
Allah şifalar versin.
Allah Allah, evet, Allah şifalar versin.
Dini baskı, dinde baskı olmaz. Sevdirerek olur. Müslümansa bir insan e, Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getirecek. Emirlerini yerine getirmede tembellik yapıyorsa, unutkanlık yapıyorsa bize de emri bil maruf, nehyi anil münker yapma vazifesi var. Onu da özelliklerini Allah-u Teala buyuruyor. Estağfirullah diyor ki üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil haseneti ve cadilhum billeti hi ahsen. Allah'ın yoluna çağırırken insanları hikmetle çağırın, güzellikle ve güzel mevizelerle, kıssalarla. Az önce ben hikaye anlattım Mevlana'dan falan. Böyle insanları düşündürecek şekilde çağırın ve e, karşı koysa bile onunla mücadele ederken vecadilhum billeti hi ahsen. Çok güzelce onunla mücadele et. Hiç kırma. Buna benzer pek çok şey var. Hatta Firavun'a bile giderken Musa Aleyhisselam'a diyor ki İzheba ila Firavun ennehu taga. Harun'la beraber Musa'ya gidin. O azdı. O azdı. Ve kula kavlen leyyinen. Firavun'a yumuşak söz söyleyin. Baskı yok.
Hocam çok özür dileyerek. Beyefendi biraz televizyon sesini kısar mısınız? Çok yankı yapıyor. Duyabildiniz mi efendim beni?
Duydum duydum.
Ay pardon, e, hanımefendi kusura bakmayın.
Hanım hanım izlemiş.
Ha, olsun.
Biraz televizyonun sesini kısarsanız.
Şimdi baskı bir de
Buyurun hocam, kusura bakmayın.
Ha, kıstım.
Müslüman değilse, Müslüman değilse la ikrahe fid-din. Dinde zorlama yok. Hayber fethinde Hazreti Ali'ye Peygamberimiz hayır hayır dokunma dedi. Ya teslim oluyorsa dokunamazsın ve Müslüman kelime-i şehadeti getirecekse müsaade edeceksin. Savaşta bile. E şimdi dinde zorlama yok ama e, emri bil maruf nehyanil münker. Doğrular. yedi yaşına geldi çocuk. Ona hatırlatacaksın. Namazını kıl oğlum. Namazını kıl kızım. Orucunu tut kızım. Bunlar bizim vazifemiz, anne babanın vazifesi. İşte terbiyeli ol, ahlaklı ol, iffetini koru.
E, televizyonun sesini
Bunlar, bunlar önemli. Şimdi resme gelince, resim ibadete karıştırılıyorsa, mesela e, ben size ben size bu resmi veriyorum. Alıyorsunuz benim resmimi, Nursel Hanım'ın resmini ya da onu.
Resmi elinizi açıyorsunuz. Buna rabıta yapıyorsunuz. Gözünüzü kapatıyorsunuz. Bu resimden bana nur geliyor. Bu resimden bana feyiz geliyor. Bu resimden bana aşk geliyor, muhabbet geliyor. Ondan sonra öpüyorum. Kalbime koyuyorum. Başımın üstünde taşıyorum. Şirke girer. Bu ibadetse karıştırma. Ya da cenaze namazı kılacağız. Namaz kılıyorum. Tişörtüme bastırıyorum. Göğsüme takıyorum. Resimle beraber. Resmi önüme koyuyorum. Resmi önüme koyuyorum. Allahu Ekber. Bunlar ibadete karıştırıldığı için namaz. Ya da mezara asıyorum. Her gittiğimde mezarda eğiliyorum, secde ediyorum, saygı duyuyorum, ululuyorum, yüceltiyorum, göklere çıkartıyorum. Bu da günahtır. Peki resim ne zaman caizdir? Bilgi için caizdir. Şu anda biz bir resimiz. Bak beni izliyorsunuz, Nursel Hanım'ı izliyorsunuz. Bir resimiz burada. Bak resim caiz. Atlas yapıyorum, para basıyorum, fotoğraf, kimlik basıyorum, öğretiyorum, resim çiziyorum, ağaç çiziyorum, manzara çiziyorum, insan çiziyorum. İnsan çizilmez mi? Çizilir. Niye çizilir? Öğretmek için çizilir. Çocukların oyuncakları gölgeli, heykel, çocuk oyuncakları. Aslan, kaplan, fil, ceylan, tavşan, kedi, köpek, çocuklar oynuyorlar. Heykelini yapmışlar. Caizdir. Caizdir. Bunlar insanın zihnini geliştirir. Bir görmek onlarca okumaya bedeldir. Onlarca duymaya bedeldir. Görmek çok önemli.
E, dolayısıyla hanımefendi cevabınızı aldınız mı efendim? Bir mahsur yok diyor hocam.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Sağ ol kızım. Allah'a emanet ol. Sağlık, afiyet diliyoruz.
Hayırlı günler diliyoruz efendim. Hatta bir bekleyen bir izleyicimiz var. Alo, hoş geldiniz efendim. Alo, Nuray Mermer Kayseri'den.
Alo.
Buyurun efendim.
Evet, merhaba, nasılsınız? Sizi çok seviyorum.
Çok iyiyiz, şükürler olsun. Sizler de iyisiniz inşallah efendim.
Çok şükür iyiyim. Çok şükür kavuşturana.
Hemen alalım mı sorunuzu?
Ee, hatta yarım saattir bekliyorum. Beş tane sorum var. Hak ettim herhalde yarım saat beklemek.
Ay, hakkınızı helal edin.
Yok yok. Öyle beş de yarım saat bekledim. Beş soru yok. On, se on senedir bekleyenleri ne yapacağız?
Ama ama hocam haklısınız da yani benimki kısa bir de yani e, kaç senede bir bağlanıyorum. Çok zor bağlandım, ulaştım.
Ya kıyamam. <laughs>
Hız, hadi hızlı sor
Lütfen.
Hadi alalım Nuray Hanım o zaman hızlı hızlı, evet.
bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi hocam ben bedensel engelliyim. Kayseri'de yaşıyorum.
Ee, abim benim adıma araba almak istiyor. Önce aldı, beş sene kullandı, sattı. Şimdi yine almak istiyor. Ben de diyorum ki almak istemiyorum. O da diyor ki sen mi alacaksın, niye ki falan filan. Ee, yani aramızda gerginlik oluyor. Ben de diyorum ki beni mi gezdiriyorsun? Ben dört duvar arasında oturuyorum. Yazın, kışın, ba- bayramda, düğünde hiçbir yere götürmüyorum. Benim bilmediğim arabayı niye alayım ki diyorum.
Ha, vergi vermemek için sizin
Böyle artık
Evet.
üzerinizden araba alıyor ama sizi de hiç gezdirmiyor.
gezdirmiyor.
Evet.
Yani senede bir kuaförüme götürür. O da iki ay, üç ay yalvara yalvara götürür.
Siz yalnız mı yaşıyorsunuz?
Ben hayır, annemle yaşıyorum. Ondan sonra almak istemiyorum.
Anneniz.
Ben şöyle düşünüyordum hocam kendimce. Hani bunu devlet bize niye veriyor? Herhalde hani bizim süremeyeceğimizi, kullanamayacağımızı bilmiyor mu? Herhalde bunları yani yakınları dört duvar arasında mahkum kalmasın, gezdirsinler diye verdiğini düşünüyorum.
Tabii, tabii.
Ama geçen de bir hocamız bana dedi ki ben böyle beklerken vebali sana günah alırsan dedi. Yani bunu sormak istiyorum. Birinci sorum bu hocam.
Hemen alalım hocam.
Birinci soru, o hemen gezdirecekse, gerçekten getirip götürecekse e, yani kuaföre de olur, ziyarete de olur. Niye senede bir sefer kuaför, oraya takıldım ben. Ne oluyor, hayırdır? Yılda bir sefer kuaför.
Yani hocam hani ben yılda bir kere gidiyorum. Abi götür saçımı kesme boyatmaya. Onun da iki ay üç ay işte işim var. Var öyle yani üç ayı buluyor öyle öyle götürüyor.
Anladım. O abinle arandaki şey.
Hani özellikle sıkıldım ne diyeyim de gezdirmiyor.
A, tamam, aldırırsan da şartın olsun. Yılda en az şu kadar beni gezdireceksin de.
Yok diyor, gezdiremem diyor.
O zaman al, o zaman aldırma.
Birinci. Ama günah mı hocam yani ben böyle kay.
Günah olur tabii ki, abin kendisi için alıyor. Sana hiçbir faydası yoksa senin sırtından geçiniyor, seni de üzüyor.
Mustafa hocam öyle dedi değil.
Tamam hocam. İkinci sorum da hocam. Şimdi regil e, hanımların özel günü oluyor ya regil döneminde.
Evet.
Ben engelli olduğum için hani teyemmümle gusül abdesti alıyorum. Ama aldığım zaman alıyorum. E, aldıktan sonra da içime sinmiyor. Yani vesvese geliyor. İçime sinmiyor. Olmadı. Aynı pis gibi hissediyorum. Ama yine de her perşembe günleri ve pazartesi günleri oruç tutarım. Yani bunlar oruçumu tutmuyorum. Kur'an'ımı okumuyorum. Bak teyemmümle gusül abdesti aldığım halde. Sonra kendi kendime kızıyorum. Diyorum ki Nuray sana ne oluyor? Ya Rabbim emretmiş, Kur'an'da da geçiyor. Sen niye daha vesvesleniyorsun diyorum.
Evet, hanımlar hanımlar özel hanımlar özel günlerde e, teyemmüm yapamazlar, abdest alamazlar.
Yani artık Kur'an'ımı okuyorum ama oruç tutmuyorum hocam.
Yapsa da onun bir faydası olmaz. E, temizlendikten sonra teyemmümle de temizlenebilir, abdestle de temizlenebilir. Onunla Kur'an da okur, orucunu da tutar, namazda kılar.
Teyemmümle değil mi hocam? Gusül abdesti teyemmümle alınca.
Evet. Evet.
Anladım. Üçüncü sorum da hocam. E, nafile oruçların kazası olur mu? Hani pazartesi, perşembe günleri oruç tutuyorum ya, bozmak zorunda kaldığım zaman tekrar onu kaza etmeli miyim?
Doğru. O vacip olur.
E, mecburiyetten niyet edip de bozmuşsak o orucu tekrar tutmak vaciptir. Kazasını yapacağız.
Bir de hocam ben işte sekiz dokuz yıl önce evde Kur'an öğrendim.
Evet.
Kur'an'ıma kelime aralarında çok nefes alıyorum. Nefesimi yetiremiyorum. Bir de yani böyle şey e, e, ne bileyim ya hatam eksisim var gibi, yani nasıl anlatayım ki pek e, sevmiyorum, beğenmiyorum.
Olur olur. Onlar da yok, günah olmaz.
Yani böyle okumayım günah mı, devam edeyim, bırakayım mı?
Kur'an okumak bırakmayacaksın. Devamlı okuyacaksın. Arada nefes almanın zararı yok senin için.
Bir de hocam son bir ricam var sizlerden.
Çünkü nefes alınca tabii şöyle, e, mümkünse manayı bozmayacak şekilde bir kelime ya da bir iki kelime önceden ba- tekrar başlayabiliriz. Eğer orada durak işareti yoksa bir önceki kelimeden alarak devam edeceğiz.
Ya bir de hocam son bir ricam da şu.
Evet Nuray Hanım, son sorunuzu alalım.
Yani sizler herhalde eliniz kolunuz uzun. Lütfen beni sesimi duyurun. Ben Cumhurbaşkanımla tanışmak istiyorum. Yani bir mümkününüz varsa, elinizden geliyorsa sizden ricam bu. Çok dua ederim. Beni Cumhurbaşkanımla tanıştırmanızı istiyorum.
Vallahi Cumhurbaşkanımızı seviyoruz.
Sesimi duyurmanızı istiyorum.
Biz de e, tanıyoruz. O da bizi e, seviyor ama e, yani o kadar çok işi var ki, o kadar dünyanın bütün işleriyle uğraştığı için inanın ben kendi düğünüme davet etmedim, biliyor musunuz?
Evet.
Oğlumun düğününe Cumhurbaşkanını meşgul etmeyeyim, devletin işini aksatmasın diye Allah gönlümdekini biliyor.
Hocam
Ben düğüne davet etmedim. Biliyorum çünkü şey.
İlla ki işi çoktur da hocam ama sesimi de duyarsa döneceğini tahmin ederim.
Onun için vatandaşlarımız her biri Cumhurbaşkanıyla bir dakika görüşmek istese on milyon dakika yapar. Ne yapacak Cumhurbaşkanı? Siz sevin ve dua edin. İnşallah bir gün karşısına çıkarsınız. O da sizin karşısına çıkar.
Çok isterseniz olur değil mi hocam?
Olur mu?
Çok istenince olur inşallah.
Olur inşallah.
Kayseri'ye gelir, bir denk gelir.
Cenab-ı Hak denk getirir, olur inşallah.
Peki Nuray Hanım, selamlar Kayseri'ye. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek efendim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.